Namazla direnen ve namazla dirilenlerden olalım. Namazlarını cemaatle camilerde kılmaya çalışan bir kardeşiniz olarak, her namaza gidişim ve dönüşüm üzüntümü arttırıyor. Genelde yaşlılar, özürlüler, emekliler, dede konumunda olan ağırlıklı fertlerden oluşuyor cami cemaati. Çocuklar, torunlar, ailelerin toplumun gençleri yoklar. Tabii okul ve çalışma saatlerini düşünsek bile sabah ve yatsı namazları, tatil günlerinde gelebilecekleri vakit namazlarında da ihtiyarlar ağırlıklı cemaat. Bunları düşünürken eğitim sistemimiz, aileler, din görevlileri, okullardaki din dersine giren öğretmenler başta olmak üzere herkes sorumlu bu gidişattan. Başta dindar muhafazakar olarak bilinenlerin örnek insan davranışı sergileyememesinden tutun, din görevlilerinin tipik devlet memuru zihniyeti taşımaları, Allah'ın memuru olduklarını düşünmeyişleri de ayrı bir derdimiz. Namaz kılanların hayattan kopuk hayatları, İslam'ı cami duvarına hapseden hayata sokmayan o ayrı, bu ayrı anlayışı da tedavi edilmesi gereken ayrı bir hastalık. Namaz ile ilgili sadece bu ayetin mealini düşünüp, amel etsek, yeni yüzlerle beraber namaz kılarız. Virüsün pandeminin yaygın olduğu dönemde yan yana bile namaz kılamadığımız, camilere bile gelemeyip cuma namazı bile kılamadığımız dönemlerden geçtik. Şimdi safları sıklaştırın dönemine girdik. Ancak işin ruhi, manevi yönü düşünülmez hale geldi. Safları sıklaştırmaktan sadece vücutların teması anlaşıldı. Sevinçlerin, üzüntülerin, dertlerin, hedeflerin, gayelerin, samimiyetin buluşması teması, ruhların gönül dünyalarının haberleşmesi, buluşması, kaynaşması gerçekleşmedi. Peygamber Efendimizin namazdan sonra sahabeye sorduğu sorulmaz oldu. Hastası olan var mı, cenazesi olan var mı, bir derdi sıkıntısı olan var mı? Hiç sorulmadı cemaatine. Cami dışında ziyaret, aile görüşmeleri de yapılmadı. İmamlar, müezzinler namaza bile ezan okunurken geldi. Mihrapta ezanı dinleyerek bulunanların sayısı da oldukça az. Namazla hayatı durduramadık. Ezan ile huzura davet edilirken, bizi yoktan var eden varlığından haberdar eden yaratan Celal, Cemil, Kemal sahibi Allah'ın davetine icabet etmemek olur mu? İslam'ı bir hayat tarzı olarak görmeyip, belli gün ve gecelerde kutlanan bir din anlayışı yerleştirilirse, akıbetimiz hiç düşünülmeyecek mi? Sana vahyedilen kitaptan bölüm bölüm oku, ilgili ayetlerini uygula. Namazı erkanına, şartlarına, vaktine riayet ederek aşikare kıl. Namaz, ilahi ilmine hikmetin gereği, meşru olmayan şehevi fiillerden, gayri meşru ilişkilerden, zinadan, haddi aşmaktan, cimrilikten, ahlaksızlıktan ve şeriatın suç saydığı, haram kıldığı, kamu vicdanının tasvip etmediği, müminlerin icrasında hayır görmediği şeylerden, bunların savunuculuğunu, sözcülüğünü yapmaktan insanı alıkoyar.
Allah'ı zikir, namaz, Allah'ın övünç kaynağı kelamını okumak, şeriatini uygulamak, Allah'ın dinini tebliğ elbette en önemli kulluk görevi, en büyük ibadettir. Allah'ın kullarına lütfuyla ilgisi ise en büyük mazhariyettir. Allah fuhuşa giden yollar icat ettiğinizi, kurallarıyla oynayarak şeriata aykırı suç ve günah işlemeye devam ettiğinizi biliyor. yirmi altı Ankebut kırk beş, İslami hareketlere örnek olanlara bakıp namaz hassasiyetlerini inceleyerek bir nefs muhasebesi yapalım. Onlar verdikleri mücadeleyi, yaptıkları toplantıları ve İslami faaliyetleri bahane edip, asla namazlarında gevşeklik göstermediler. Allah da onlara büyük bir bereket verdi. Onlar biliyorlardı ki, namaz dinin direği, cihad ise onun zirvesidir. Dinin direğini ihmal edenlerin zirveye ulaşması da imkansızdır. Çünkü dinin direği olan namaz emrini bile geçiştirenler, dinin diğer emirlerini de muhakkak geçiştirirler. Onlar biliyorlardı ki, Allah'ın emrettiği en büyük vazifelerden biri olan namazı bile zayi edenler, başkanlarının, liderlerinin ve teşkilatlarının verdiği vazifeleri de muhakkak zayi ederler. Namaz hassasiyeti olmayanlar, İslam'ı yaşanacak bir din olarak görmezler. Onlar biliyorlardı ki, namaz hassasiyeti olmayanların dava adamlığı ve mücahitliği muhakkak bir yerde zaafa uğrayacaktır. Bu zaaf, ya mal ve makam imtihanı ile karşılaşınca ortaya çıkacaktır, ya da şehvet ve şöhret imtihanı ile karşılaşınca patlak verecektir. Çünkü insanı kötülüklerden alıkoyan hakkıyla kılınmış namazdır. Namazını gevşetenler, haramlara ve günahlara karşı da gevşeyeceklerdir. Onlar biliyorlardı ki, ezan okunduğu ve meşru hiçbir mazeretleri olmadığı halde, cemaatle namaz çağrısına icabet etmeyenlerin, yaptıkları çağrılara da kimse icabet etmez. Allah'ın mescitlerini boş bırakanların dernekleri de, vakıfları da partileri de boş kalmaya mahkumdur. Dolsa bile bir bereketle dolmayacaktır. Onlar biliyorlardı ki, bir imamın arkasında toplanıp, cemaatle namaz kılamayanların bir masanın etrafında toplanarak yaptıkları toplantılardan da bir bereket çıkmaz. Çünkü cemaatle namazı terk edenleri ilk terk edecek nimet, bereket olacaktır.